Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolata soslu ıslak kek tarifi vereceğim. Bunun için 3 adet büyük yumurtamız var. Yumurtalarınız ufaksa 4 tane de kullanabilirsiniz. Ardından 1 su bardağı şekerimiz. Bunları köpük köpük oluncaya kadar güzelce çırpıyoruz. Ardından 1 su bardağı sıvı yağını ilave ediyoruz. 1 su bardağı da sütümüzü hafif tekrar karıştırıyoruz. Ardından her zamanki gibi unumuzu eleyerek 1,5 su bardağı unumuz var. 2 paket kabartma tozu ilave ediyorum güzel kabarsın diye. 1 paket de şekerli vanilyamız. Ardından 3 yemek kaşığı kadar da kakao ilave ediyorum ve hepsini birlikte eliyorum arkadaşlar. Evet, bu karışımımızı tekrar karıştırıyoruz. İyice karışacak. Evet, bu kıvamı alacak. Ve daha önceden bolca yağlamış olduğum borcamıma kek harcımı döküyorum. Tepsimizi sağa sola çevirerek her tarafına eşit şekilde dağılması için yardımcı oluyorum. Ve tepsimizi birkaç kez yere vuruyoruz ki her tarafı eşit şekilde kabarsın diye. Ve fırınımıza veriyoruz. Bu sırada da sosu için 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı kakaomuzu, 1 çay kaşığından biraz az tuzumuzu, yarım su bardağı sıvı yağımızı ve ardından da 1,5 su bardağı sütümüz var. Bunları da ilave edip güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Topak topak olmasın diye önce çırpıyorum. Daha sonra ocağa alacağım. Evet, bu şekilde yaklaşık 3-4 dakika kadar pişiriyorum ve ılıması için bir kenarıya koyacağım arkadaşlar. Pişen kekimizi istediğimiz ebatlarda kesiyoruz.
Ve ben içini çeksin diye daha sonra bir kürdan yardımıyla her tarafına delikler açtım. Ama bu kamerada çıkmamış. Ardından da üzerine sosunu döktüm arkadaşlar. Üzerini de istediğiniz şekilde süslüyorsunuz. Ben Hindistan cevizi ve çilek yardımıyla süslemelerimi yaptım. Süslemesi tamamen sizin kendi zevkinize kalmış. Bugün bazı yerlere kesilmiş, kameranın azizliğine uğradım. Gördüğünüz gibi üzeri içinde çileklerimizi yerleştiriyoruz. Emin olun çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Tek derdiniz akşama ne pişireceğiniz olsun. Afiyet olsun.